Hepinize merhaba, ben Anıl. Bugün sizlere Eğlenceli Tarih kanalının tanıtımını yapacağım. Adından gördüğünüz gibi eğlence, bu kanalda tarih konuları paylaşacağım. Tarih konularımız altıncı, yedinci ve sekizinci ve dokuzuncu sınıflardan olacaktır. Bu e, tarih konularında yararlanacağım kitaplardan biri Eğlenceli Tarih bir kitabıdır. E, bu kitabı Senem Kale ve Hülya Balcı yazmış. Ee, onun biri ve ikisinden yararlanacağım. Ayrıca e, Arı Yayıncılığın Akıllı Tarih Defteri var. dokuzuncu sınıf. Bundan da yararlanacağım. Buna göre yeni konularla birlikte e, size tarih konuları anlatacağım. İlk, e, ilk konumuz ise Mezopotamya ve Anadolu uygarlıkları. Neyse, kanalda görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.